Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz 3. Selim dönemi siyasi gelişmeleri ve ıslahat hareketleri. Şimdi 3. Selim döneminin siyasi gelişmelerinden bahsetmeden önce genel olarak bir 3. Selim'den bahsedelim. Ondan sonra asıl konumuz olan siyasi gelişmeleri ve ıslahat hareketlerine değinelim. Arkadaşlar öncelikle 3. Selim 1. Abdülhamit'in vefatıyla tahta geçiyor. 1789 tarihinde 1. Abdülhamit'in vefatıyla 3. Selim Osmanlı tahtına geçecektir. Şimdi tarihe dikkat edecek olursak 1789 tarihi çok önemli bir tarih. Çünkü bu sırada Fransa'da bir ihtilal yaşanıyor. Neydi ihtilalimizin adı? Fransız İhtilali. Şimdi her ne kadar başlangıçta Fransa'yı etkileyeceği düşünülse de bu ihtilalin daha sonra etkileri yaydığı akımlardan dolayı bütün dünyayı etkileyen bir olay haline geliyor. Bu yüzden bu ihtilalin yaşandığı tarihte bizim tahtımızda kimin olduğu da büyük bir önem arz ediyor. O yüzden hemen şöyle yapacak olursak altını çizelim. Fransız ihtilalinin yaşandığı tarihte Osmanlı tahtında kim vardı sorusunun cevabı 3. Selim olarak karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar 3. Selim kendi döneminde yaptığı köklü ıslahat hareketlerinden dolayı şöyle hemen altını çiziyorum. Buraya dikkat. En radikal ıslahatçı Osmanlı padişahı olarak geçer. En radikal ıslahatçı Osmanlı padişahı. Neden? Neden böyle bir isimle anılıyor? Çünkü arkadaşlar bizim 17 ve 18'de de ıslahat yapan padişahlarımız vardı. Ama 3. Selim kadar köklü ıslahatlar değildi bunlar. Mesela hemen bir örnek verecek olursak 3. Selim batılı anlamda yepyeni bir ordu kurar. Nizam-ı Cedid ordusu ve geleneksel orduyu bir kenara bırakır ve yepyeni bu orduyla özellikle savaşlara gider. Yani batılı tarzda ilk defa bir ordu kuran da kimdir? 3. Selim'dir arkadaşlar. O yüzden de en radikal ıslahatçı padişah olarak anılmıştır. Şimdi bu özelliğinin yanı sıra şair ruhlu bir padişahtan bahsediyoruz ve İlhami mahlasıyla arkadaşlar şiirler yazmıştır 3. Selim ve bu mahlası da bu şiirlerinde kullanmış bir padişahımızdır. Şimdi hemen devam edelim. Bu dönemde siyasi olaylara baktığımızda Osmanlı-Fransa ilişkileri var. Arkadaşlar Fransa için biz kadim dost kavramını kullanırız. Yani aslında 1798 tarihine kadar Fransa bizim için kadim dosttur. Şimdi bu kadim dostluk nasıl başlamıştı? Ben hemen bundan biraz bahsedeyim size. Hatırlarsak Kanuni Sultan Süleyman zamanında Fransa Kralı François'ın özellikle Şarkin'e esir olduğu ve bu esirlik sürecinde de annesinin Kanuni'ye bir mektup yazdığını biliriz. Yani Kanuni'ye Fransa Kralı'nın annesi mektup yazıyor. Oğlumu Şarkin'in elinden kurtar Kanuni diye ne yapıyor arkadaşlar? Mektubunda belirtiyor. Bunun üzerine biz Gidiyoruz Mohaç Meydan Muharebesi ile François'ı kurtarıp tekrar tahtına oturtturuyoruz. Ve aradaki tabii ki ilişkiler ne oluyor? Dostane bir şekilde devam ediyor. Ve biz bu dostluk ilişkilerini kapitülasyon anlaşması imzalayarak da ne yaptık? Taçlandırdık. O zaman kapitülasyon anlaşmasıyla Kanuni döneminde ilişkilerimiz daha sıkı bir hale geldi. Ama tabii ki bu belli bir zamana kadar böyle devam edecek. Kadim Dost 1798'de bu politikasını bırakıp biz arkadaşlar düşmanca tavırlar sergileyecek. Peki neden düşmanca bir tavra girişiyor Fransa? Bunun nedenleri var arkadaşlar. Hemen bu nedenlere biraz değinelim. Şimdi birinci nedenimiz şu. Şimdi herkes Kanuni dönemini biliyor. Kanuni döneminde biz devrin en güçlü devletiyiz ve gittiğimiz savaşları 2 saat gibi kısa bir sürede kazanıp geliyoruz. Şimdi bu dönemde biz bu kadar güçlüyken şimdiki tarihe baktığımızda 1798 artık dağılma dönemine girecek bir Osmanlı var. Toprak kayıpları artmış bir Osmanlı var ve gittiği savaşları kazanamadan gelen bir Osmanlı var. Bu yüzden bizim yavaş yavaş dağılmaya başladığımız bir dönem. Fransa bu dağılma sürecinde bizden toprak almak isteyen devletlerden biri haline geliyor. Yani bizim dağılacağımızı düşünüyor ve bu dağılmada kendisi de toprak kazanmak isteyecek arkadaşlar. Bu yüzden de o dostane politikasını neye çeviriyor? Düşmanca bir politikaya çeviriyor. Şimdi ikinci önemli özellik Fransa'nın taraf değiştirmesi ya da politika değiştirmesindeki özellik. Arkadaşlar Avrupa'da iki tane önemli güç var bu zamana kadar. Yani o tarihlere kadar. Biri İngilizler, biri Fransızlar. Şimdi bunlar birbirlerine rakipleri, birbirlerini de pek sevmiyorlar. Nereden biliyoruz biz bunu? Hatırlarsak daha önceki bilgilerimizde biz 100 yıl savaşlarında bu iki devletin 116 yıl birbirleriyle mücadele ettiğini biliyoruz. Demek ki bunlar çok da iyi ne yapmıyor? Anlaşamıyor. Zaten birbirlerine rakip olarak gördükleri için de birbirleriyle ne yapmayacaklar? Çok da iyi anlaşamayacaklar. Yalnız İngilizler sanayi devrimiyle birlikte bir anda Avrupa'da çığır açan devletlerin başında yer alıyor. Sanayileşmeyi başardığı için ekonomisi güçleniyor ve arkadaşlar elde ettiği sömürgelerle dünyaya egemen devlet konumuna yerleşiyor. Peki sizce Fransa'nın hoşuna bu gidecek mi? Tabii ki gitmiyor ve bu yarışta İngiltere'yi takip etmek için olağanca gücüyle arkadaşlar Fransa mücadele ediyor. Peki bunun bizimle ilgisi ne? Arkadaşlar İngilizlerin sömürgelerine giden bir yol var. Mesela İngiltere'nin en önemli sömürgesi Hindistan'dır. Uzak Doğu'da özellikle şöyle hemen altını çiziyoruz. En büyük sömürgelerinden biri Hindistan ve bu yolu Akdeniz üzerinden giderek kullanıyor. Yani Avrupa'dan yola çıkacak, Akdeniz'e inecek. Mısır'ın Süveyş kanalı üzerinden arkadaşlar nereye gidiyor? Özellikle Hindistan'a ulaşıyor. Peki Akdeniz kimin egemenliğinde? Osmanlı. Mısır kimin? Osmanlı. Peki ben Fransa olarak İngiltere'nin sömürgecilik yarışında geride kalmasını istiyorsam bu yolu kesebilir miyim? Evet. O zaman ne yapacağım? Buradaki Mısır'a saldıracağım. Karşı karşıya geldik mi Osmanlı'yla? Geldik. O yüzden İngilizlerin Hindistan'a giden sömürge yolunu kesmek için Osmanlı ile Fransa karşı karşıya gelir. Bir diğer neden de Fransız ihtilalinin arkadaşlar yaydığı bu kargaşayı aslında ne yapmak istiyorlar? Askeri başarılarla yok etmek istiyorlar. Bu yüzden de ne yapacaklar? Osmanlı'ya saldıracaklar. Peki burada önemli komutan kim? Kim koordine ediyor orduyu? Napolyon Bonaparte arkadaşlar orduyu komuta ediyor. Şimdi Mısır işgal edildi Fransa tarafından. Peki İngiltere buna sessiz kalacak mı? Tabii ki hayır. Osmanlı'nın bu özellikle saldırıya cevap veremeyeceğini düşünen İngiltere buraya gelip Osmanlı, yani Mısır'a gelip Osmanlı'ya yardım edecek. Tabii ki Rusya arkadaşlar bunu fırsat bilerek o da yardıma geliyor ve Osmanlı, Rusya ve İngiltere'nin yardımıyla Mısır'daki Fransız işgalini geri püskürtüyor. Özellikle burada çok önemli bir olay var. İngilizler Fransız donanmasını Abukır'da yakıyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Şöyle altını da çizeyim. Ve zaten Fransızlar bu yenilgiden sonra geri çekilmeye başlıyor. Ama tabii ki öyle kolay da geri çekilmiyorlar. Geri çekilirken Suriye'ye geldikleri zaman burada Akka Kalesi var. Bu Akka Kalesi'ni işgal edecekler. Son bir hamle ile burada bir şey alabilir miyiz? Osmanlı'dan toprak alabilir miyiz düşüncesiyle. Ama burada da bizim yeni ordumuz olan Nizam-ı Cedid ordusu, başında bulunan Cevzer Ahmet Paşa buradaki Fransız kuvvetlerini geri püskürtüyor ve iki taraf arasında, Fransa ve Osmanlı arasında 1801 arkadaşlar El Ariş Anlaşması imzalanacaktır diyor. Şöyle altında hemen çizelim. Peki bu anlaşma ile neler oldu, ne öğrendik? Arkadaşlar bu olayla şimdi Osmanlı eskiden kendisi gider savaşını kazanır gelirdi. Ama artık Osmanlı kendi kendine yetemediğini anladı. Yani tek başına bir savaşa gidip burada başarılı olamayacağını anladı. Ve bu olayla beraber 19. yüzyıla ismini de verecek olan arkadaşlar denge politikası izlemeye ilk defa başladı. Ne demek denge politikası? Düşmanımın düşmanı dostumdur. Ben eğer tek başıma mücadele edemiyorsam arada diğer devletlerin ittifakıyla savaşlara dahil olurum düşüncesi egemen oluyor. Mısır'ın önemi artar mı? Artar, çünkü artık özellikle Süveyş kanalının da bu bölgede açılmasından dolayı Mısır dönem itibariyle önemli bir yer haline gelecek. Zaten ileride göreceğiz. Mısır'ı kim işgal edecek arkadaşlar? İngilizler işgal edip Fransızlara da burayı bırakmayacaklar. Evet.
Bir sonraki konumuz 3. Selim dönemi ıslahatları. Bir sonraki videoda bu konuyu anlatırız.